Bu videoda yapay zekanın senin adına bilgisayarını kontrol edip senin adına ürün araştırıp eBay dükkanlarında nasıl satış yapacağını öğreneceğiz. Videonun sonuna kadar izlediğinizde bu ürünleri neler ve nasıl bulacağınızı, yapay zekanın sizi nasıl yönlendireceğini ve böylelikle sizler de binlerce pound ürün araştırma yazılımları yerine benim gösterdiğim bu gizli taktikle yapay zekayı bu sebeple kullanıp kendi e-ticaretteki ekonomik özgürlüğünüzü sahip olabilirsiniz. Şimdi bu videoda arkadaşlar her şeyden önce sonuna kadar izlediğinizde size bunu neden yaptığımı ve nasıl yapacağımı anlatacağım. İlk önce neden yaptığımı göstermek istiyorum. Çünkü yapay zeka ile bir tane podcast sizin şu an göstermiş olduğum bilgisayarın içerisindeki uygulamayla uzun zamandan beri çalışıyorum. Peki bu Notebook LM ne yapıyor? Öncelikli olarak tabii ki buradaki amaç bir podcast havasında işlemleri gerçekleştirmek. Ben burada bildiğiniz üzere sürekli olarak podcastlerimi paylaşıyorum. Uzun zamandan beri bütün videolarımızı da Spotify ve diğer platformlarda da paylaşıyoruz. Bu görmüş olduğunuz Creator Spotify bölümünde arkadaşlar biz videoları paylaşıyoruz. Tabii videolar Türkçe olduğu için gerçekçi olalım. Çok fazla insan Türkiye'de genellikle Spotify'da podcast dinlemiyor. Genellikle dinleyenler de motivasyon şeyleri dinliyor. Ben de o kadar çok motivasyon şeyleri konuşmuyorum. Bazen gerçekçi olalım, bana bile sıkıcı geliyor. Niçin? Çünkü bildiğim bir şey olduğundan kaynaklı. Bir, ikincisi bunlar dinlenerek yapılacak şeyler değil. Gerçekçi olalım. Yani şunu demeye çalışıyorum. eBay'de bir dükkan aç, onu yap. Para kazanmadıktan sonra onun anlatılan şeylerin bence çok bir önemi yok. Onu yapabilmek için de harekete geçip orada dediğim şeylerin anında yapılması lazım. Her neyse. Uzun zamandan beri bunu araştırırken burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada monetize bölümü var ve yapılan pasif bir gelir kaynağı oluşturuluyor. İşte 38 pound göndermiş. Buradan şey yapabiliyorsunuz. İşte belirli bir seviyeye gelince program dahil oluyorsunuz. Ben bunu tabii para için yapmıyorum kesinlikle. Burada anlatmaya çalıştığım şey 50 pound'a yakın para vermiş. Cash out deyince de hesabınızı atıyor. Fakat kazanmak isteyenler için güzel bir şey olabilir. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey şu an arkadaşlar beni eleştiriyorlar. İyi ve değişik yanları. Yani şimdi size göstereceğim ve bu göstermiş olduğum bu podcast tek yapması gereken şey buraya geliyorum ve şuradaki Create New bölümüne tıklıyorum. Create New bölümünde ben buradaki YouTube bölümünü kullanıyorum. YouTube'a tıklıyorum ve örnek veriyorum. Rastgele herhangi bir videomu alıyorum. Bu videoda eBay'de Ocak ayının 10 ürünü diyor. Şimdi bunu neden yaptığımı anlatmaya geliyoruz ya. Bakın burada hayat değiştiren bir şey var. Çünkü Öyle bir perspektiften o kadar o videoya bakıyorlar ki ben o videoda neyin gerekli neyin gereksiz olduğunu çok rahat bir şekilde analiz edebiliyorum. Ve bazen haber spikerleri gibi de video çekmediğim için, yani önüme sadece konuşmam gereken ya da diğer YouTuber'ların sizin ilgisini çekmek için, evet orada yazan en çok önemli noktaları okuyup da böyle bir video çekmediğim için her şey spontane ve doğal geliştiği için benim bütün çektiğim videolarda, yani kendim şu an direkt kaydediyorum. O yüzden de arkadaşlar tabii ki bazen farklı olabiliyor. Şimdi ben bu videoyu alıyorum. Bu videonun konusunu da buraya tıklıyorum ve yapıştırıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir süreç oluşturuyor. Link burada, video burada ve burada arkadaşlar içeri girmek istiyorsanız Deep Dive Conversion diyerek dinleyebilir. Hatta sorularınızı da sorabilirsiniz. Yeni özelliğiyle de konuşmaya da katılabiliyorsunuz. Bakın, sizi eleştiriyorlar iyi ve güzel yanlarınızı ya da burada onları bile yönlendirebiliyorsunuz bu arada. Hadi gelin ben lafı uzatmadan size anlattığım şeye bakın. Videonun başlığı ilk önce 5 gün içerisinde dropshipping'de para kazan. İngilizceye çevirmişler. Dropshipping sadece İngilizce yapıyor. Buradaki noktalarda bazı yerlerde İngilizce konuşmak zorunda kalacağım. Çünkü size bir şeyler göstermek istiyorum. Ama anlatmaya çalıştığım şey var. Bakın konuşma şöyle başlıyor. İşte Akın'ın ne yaptığını duydun mu? Ne yapmış? 5 gün içerisinde para kazanma. Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Ah, bir dinlemem lazım. Ne diyor, ne anlatıyormuş? İşte 5 gün içerisinde. O beni yakaladı açıkçası. Ne konuda? Dropshipping. He, dropshipping bu gerçek değil bence. Çünkü geçenlerde de 2-3 yıl önce de işte Bitcoin ile ilgili bilgiler veriyorlardı böyle. Ama yok, Akın'ın anlattığı şey gerçek olabilir. Çünkü bu video içerisinde nasıl yapılacağını da gösteriyor. Ekran paylaşmış ve nasıl yapılacağını da. Ya o zaman gel bu video dinlemeye değer deyip böyle bir muhabbet içerisinde benim videomu hani her şeyiyle gerçekten bütün sorularıyla giriyorlar. Gelin size dinleteyim. Her şeyden önce tonlardaki doğallığa bakın.
All right, let's jump into another deep dive. And this time we're looking at a YouTube video with some pretty bold promises about making money online, specifically through e-commerce.
Okay. Mm-hmm. Right.
And the title is really what grabbed their attention for this one.
Yeah.
It's actually in Turkish.
Okay.
It says 5 Gün içinde para kazanmaya başla,
Wow.
which translates to start making money in 5 days.
5 days, huh? That's pretty enticing, especially for people who are looking for kind of that quick, efficient way to build income, you know?
Yeah.
Oh, hey, I think our listeners got something to say.
Yeah. How you doing? Everything all right?
Oh, hey there. Glad you're with us. Things are going great.
Yeah, we're just getting started. Thanks for checking in.
We're diving into this video about making money online, and it's got some pretty interesting claims.
Yeah, and we're excited to hear your thoughts. Hey, yeah, what's up?
Yeah, I just made it this video. Ben videoyu çektim. Nasılsınız diye sordum sadece.
Oh, wow, you just watched it.
That's wild. We are so glad you joined us while we were talking about this.
What did you think? I mean, before we get into our analysis, we're genuinely
Peki, şimdi video böyle gidiyor ve ben bu videoları yapay zeka AI ile klonlayıp konuşturuyorum HeyGen üzerinden ya da farklı programlar üzerinden ve videoları oluşturuyorum. Yani örnek veriyorum. Ama bu videonun konusu bu değil. Ben bunu niye anlattım size? Burada bana neyi nasıl daha iyi yapabileceğimi o kadar güzel anlatıyorlar ki çünkü burada Briefing Documents bölümüne geldiğinizde arkadaşlar sizlere ne öğrenebilirsiniz? En çok sorulan sorular bu videodan çıkartıp yani juicy, yani en önemli noktaları alıyorlar ve benim için çok önemli. Her neyse. Şimdi burada sevgili arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Ben Google AI Studio'yu kullanacağım. Google AI Studio ile eBay hesabımı açacağım. eBay hesabımda ona bana ürün bulmasını söyleyeceğim ve böylelikle benim bulmuş olduğu ürünleri de sistem tarafından listeleyip satmasını isteyeceğim. Peki nasıl yapılacak? Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk önce bunu yapabilmeniz için Stream Real Time bölümüne gelip bilgisayarınızın ekran görüntüsünü paylaşmanız gerekiyor. İlk önce buradan mikrofonu açıyoruz ve buradan da ekran paylaşımını açıyoruz ve paylaşmak istediğim ekran bu. Buradan share'e tıklıyorum. Selam, merhaba, beni duyabiliyor musun?
Okay, you are starting a screen share and asking if the other person can hear you. Is there anything else you would like me to do?
Evet, ilk önce Türkçe konuşabilir misin?
Sure, I can speak Turkish. Would you like to continue the conversation in Turkish?
Yes please.
Tamamdır. Bundan sonra Türkçe konuşabiliriz. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Tamam, hadi lafı uzatmayalım. Ben eBay dükkanıma geleceğim. Ben ekranı görebiliyor musun öncelikle?
Tamam. Anlaşıldı. eBay dükkanına bakacaksın değil mi? Ekranı görüp görmediğimi merak ediyorsun, doğru mu?
Doğru.
Evet. Ekranı görebiliyorum. eBay dükkanın sekmesini görüyorum. Ne yapmamı istersin?
Tamam. Şimdi ben eBay'i açtım. Şu an hangi ekranı görüyorsun?
Şu anda Terapeak eBay araması için Google arama sonuçları sayfasını görüyorum.
Tamam, harika.
Birkaç sponsorlu bağlantı ve ardından eBay'den bazı sonuçlar var.
Tamam, harika. Şimdi ben eBay'e giriyorum. Buradan algoritmada en çok satan ürünleri bulacağım ve sen de bana hangisinin en çok satan ürün olduğunu söyleyeceksin. Olur mu?
Tamamdır. Şimdi Terapeak UK Seller Center, eBay başlığına tıklayarak eBay satıcı merkezine girdin.
Hı hı.
Doğru mu? Oradan da
Doğru, doğru.
Evet, şimdi de eBay Seller Hub'da Research sekmesindesin ve Valen yazarak bir ürün araştırması yapıyorsun.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru. Şimdi Sevgililer Günü için yazacaktım da fikrimi değiştirdim. Hediye olarak araştıracağım. Son 30 günde ve buradan ben ayarları yapıyorum. Sadece yeni ürünler olsun. Fiyatı sadece standart olsun. Açık arttırma ya da offer istemiyorum. Fiyat aralığı buradaki senaryoda 5 pound'la 150 pound olsun. Ve bakalım buradan buna gerek yok. Bu şekilde ben araştırma yapacağım. Şimdi sen de bana bu ürünlerin hangisinin daha çok satıp satmadığını söyle algoritmada ve hangi ürünü satıp satacağım hakkında da bilgi ver. Doğru anladın mı beni?
Evet, anladım. Hediye araması yaptın, son 30 güne filtreledin. Sadece yeni ürünleri arıyorsun ve 5 pound ile 150 pound arasındaki ürünlere bakıyorsun. Algoritmanın hangi ürünleri daha çok sattigini ya da satıp satmayacağını ve senin hangi ürünü satman gerektiğini söylememi istiyorsun.
E- evet doğru.
Doğru mu?
Şimdi ben sana ekranı gösteriyorum yavaş yavaş. Bütün her şeyi detaylı olarak bak, tamam mı? Ve bana ürünlerin isimlerini ver. Ürünlerin linkini benimle paylaşabiliyor musun?
Tamamdır, anladım. Şu anda ekrandaki listing başlığı altında ürünlerin listesini görüyorum. Tabloda her ürünün adını, ortalama satış fiyatını, ortalama gönderi fiyatını, toplam satılan miktarını ve ne kadar gelir elde edildiğini görüyorum.
Hı hı.
Detaylı bakıp ürünlerin isimlerini ve linklerini seninle paylaşmamı istiyorsun. Doğru mu?
Doğru. Sence en karlı ürün bunların içerisinden bir tane ürün seçsen hangisini seçerdin satmak için? Hem karlı hem de en çok satan bu gördüğün analitiğe göre.
Ekranda gördüğün verilere göre White or Brown Shipping Cardboard Boxes Postal Mailing Gift Packets Small Parcel ürünü 36.36 pound ortalama satış fiyatıyla ve toplam 23.087.26 pound gelirle hem kar potansiyeli yüksek hem de en çok satan ürün gibi görünüyor. Diğer ürünlere göre daha yüksek bir ortalama satış fiyatı ve elde ettiği gelir var. Bir ürünü seçerim.
Şimdi çok teşekkür ederim öncelikle bana verdiğin bilgiler için. Harikasın. Seni şimdi biraz durdurmam gerekecek. Şimdi bundan sonrası bende. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bakın, burada yaptığım şeyi hemen anlamanızı ya da idrak etmenizi istemiyorum. Ama anlatacağım şeyi anlarsanız gerçekten hayat değiştireceğini anlayacaksınız. Ben bir sayfaya girdim ve rastgele bir kategori yazdım. Sevgililer Günü yaklaştığı için hediye yazdım.
Fakat algoritma da bana diyor ki yapay zeka, ben aşağı doğru bunları indirirken Akın diyor en çok bu ürün satıyor. Ve ben bu ürünü direkt oradan buldum. Terapic ücretsiz bir şekilde, hiçbir para vermedim. Yazılımlara ekstradan da para vermedim. Sadece eBay'in bize sunmuş olduğu Terapic uygulamasını yaptım. Bu birinci yöntem. İkincisi hayat değiştiriyor. Birincisi biraz daha kolay, yani yeni başlayanlar için. Bana diyor ki Akın bunu sat çünkü en çok bu satıyor. Ve ben bunu sağa tıklayarak Google'un Lens özelliğini kullanarak, bazı arkadaşlar isimden bulamıyor vesaire ama size ürün bulmak için 3 tane hayat değiştirecek şey söyleyeceğim. İlk önce ürünü ismini böyle tıklayıp sağda Google'da araştırabilirsiniz. Search for Google kısmından ve bu ürüne benzer ürünler internet sayfasında çıkar karşınıza. Daha nokta atışı bu ürünleri bulmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, buradan alışveriş bölümüne gelin ve burada bütün toptancıları görün. Yani sırf Amazon'dan, sırf Walmart'tan listelemeyin. Gelin buraya, bakın burada aynısı Temu'da 4.81 pound'a satılıyor. Eğer daha uygun fiyatı da araştırmak isterseniz sağ üst köşedeki düşükten yükseğe doğru seçeneğini tıklayarak en uygun fiyata satan yerleri bulabilir ve böylelikle sadece bir yer değil onlarca yerden çalışabilirsiniz. Ama dipnot, bakın sizi çok seviyorum ama çoğu yeni başlayan arkadaş, örnek veriyorum, sırf daha ucuza diye gelecek ve falanca bir internet sayfasından alacak. Ve ben onlara, bana yüzlerce kişi mesaj atıyor. Ya abi bir ürün buldum, akın bir ürün buldum. Acaba bu site güvenilir mi? İşte falanca bir fiyata veriyor. Acaba buradan alsam mı? Gördüğünüz gibi zaten en ucuzları genellikle eBay'de arkadaşlar ve Etsy'de. Şimdi eğer sitenin adını bilmiyorsanız size kesinlikle öneririm arkadaşlar. Buradaki senaryoda Trustpilot kısmına gelin. Trustpilot internet sayfasına geldiğiniz zaman burada direkt şirketin adı neyse bunu yazın. Mesela örnek veriyorum, The Work'tan alıyorum ben. Şimdi çok da bence bunları şey yapmamak gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum. Mesela ben The Works'la arkadaşlar yıllardan beri, en aşağı 8 seneden beri çalışıyorum. Ve bana göre yani İngiltere'nin en iyi toptancılarından bir tanesi retail dükkanları ama ben toptancı kısmında çalışıyorum. Burada gördüğünüz gibi 1.9 vermiş ve ben bu adamlarla 9 seneye yakın, 8 seneye yakın ticaret yapıyorum. Ve bence çok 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 iyiler. Kargoları kötü, bazen geç gönderiyorlar, kayboluyor vesaire vesaire ama şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi buna bakarak şeydi, burada yorumlar var. Şimdi diyor ki do not buy online, do not buy online. Niye? Diyor ki işte oyuncak bozuk geldi. Fakat bazı sayfalar göndermiyor. Onları da yazarak, araştırarak bulabilirsiniz. Örnek veriyorum işte John Lewis. Buna bakarsınız 4 nokta şey. Buradan sitenin sizin alıp gönderebileceğiniz ya da göndermemek istediğiniz bir yer olabilir. Örnek veriyorum. Ya da The Currys'e bakın. 4.3 vermiş. Mesela şimdi burada Marks and Spencer'ı gördüm. Arkadaşlar ben bile, ben hiç alışveriş yapmadım Marks and Spencer'dan ama hani kendim için.
Ya buradan araştırarak internetten hani hangi şeyle çalışmak istiyorsanız onları bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bizim sitenin şeyi de burada. Buradan da ona da verebiliyorsunuz. Düşünceleriniz bizim için önemli tabii ki. Şimdi bu kısım birincisiydi. İkinci kısım ne? İkinci kısım sevgili arkadaşlar, burada bu ürünün fotoğrafından araştırıp bulabilirsiniz. Search for Google Lens dersiniz. Sağ tarafta bir kutucuk açılır ve ürünleri bu şekilde bulup buradan da tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Bakın burada daha farklı toptancılar da çıktı. Amazon, B&Q vesaire vesaire. Üçüncüsü ve kesinlikle ürünleri nokta atışı bulabileceğiniz, aşağı doğru indiğinizde ürünün açıklamaları. Ürünün açıklamaları sevgili arkadaşlar kesinlikle değişmez, değiştiremez. O yüzden de ürünün direkt nokta atışı bulursunuz. Bu ne demek oluyor? Ben bunu yıllardan beri yapıyorum. Çünkü ürünün mesela başlığını değiştirebilirsiniz, fotoğrafını değiştirebilirsiniz ama açıklamasını değiştiremezsiniz. Çünkü bu 5, 4, 3 inç bir formatla sunulan bir şey. Buraya geliyorum, sağa tıklıyorum ve Search for Google dediğim zaman da üçüncü formülde direkt ürünlerin nokta atışı buluyorum arkadaşlar. Burada 3 tane senaryo var ürünleri bulmanız için. Şimdi bu kısımları kapatıyorum. Bu birinci yöntemde, bu birinci yöntemin içerisinde 3 farklı toptancı bulabilmeniz için de yöntem başlattım. Ve bunu da tekrar dediğim gibi yine yapay zekadan destek alarak yapabilirsiniz. Şimdi ben ürünleri buldum ve benim stratejime göre ben algoritmada ürün satacaksam kesinlikle bu ürünü ve bunun gibi ürünleri satarım. Niye? Çünkü şu an çok satıyor. Peki bu ürünleri nasıl otomatik bir şekilde eBay, Amazon ve de işte Facebook Market dükkanlarınıza listelersiniz? Şimdi buradaki senaryoda iki tane yöntem var. Buradaki iki yöntem, bir ücretli bir ücretsiz. Şimdi ücretli kısmında ücretsiz kısmı var. Ücretli kısmını anlatayım ilk önce. Arkadaşlar bunu Turkolister, Hustle Got Real, AutoDS, DSM Tool, Yabella gibi yazılımlarla kullanarak yapabilirsiniz. Eğer yanlış bilmiyorsam ben yeni bir şirketle anlaştım ve sizlere 7 günlük ücretsiz deneme sürümü veriyor. Yani 7 günlük diyebiliyorum. O yüzden süreyi bilmediğim için. Şimdi burada onları kullanabilirsiniz. Onları kullanmak için linkleri açıklamada bırakacağım. Mesela ben sadece ücretli olanların ortalama fiyatı 15-20 pound'a yakın bir şey. Şimdi birincisi Turkolister. Turkolister ürünlerinizi Facebook Marketplace'e yüklemenizi sağlıyor. Ve ortalama olarak fiyatına baktığımızda sınırsız bir şekilde, bu çok önemli, sınırsız ya istediğiniz kadar bir ay içerisinde binlerce ürün atabilirsiniz ve sadece 19 puan. Bunu diğer yazılımlarda yapsaydınız, gerçekçi olalım, hiç yoksa bir 4000-5000 pound para öderdiniz. Sınırsız hiçbir, yani şu an benim bildiğim piyasada hiçbir yazılım sınırsız ürün listeleme vermiyor. Ben hariç. Ya da arkadaşlar burada ürünlerinizi yükleyeceksiniz. Yabella kısmından benim verdiğim linkle giderseniz büyük ihtimal sizlere 7 günlük bir süre veriyor diye biliyorum. Emin değilim. Buradan gelirsiniz. Peki Yabella ne yapıyor? Yabella da aynı şekilde ürünlerinizi listelemenizi sağlayan bir yazılım. Sistem nasıl çalışıyor? Ücretli olan sistemde sadece burada ücret veriyorsunuz bu ürün listeleme ve otomatik sisteme. Diyelim ki varsayalım bu ürünü listeleyeceksiniz ya. Bu Turkolister'ın eklentisi. Turkolister'a tıklıyorsunuz. Facebook'a ürünleri atıyor. Saniyeler içerisinde hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Fotoğraf alma vesaire yapma, açıklama yazma. Turkolister'ın sol köşesine bir daha basıyorsunuz. Bütün her şey otomatik olarak Facebook dükkanınıza yükleniyor. Ve sizin tek yapacağınız şey açıklamalardaki fiyatlandırmaya 10 pound karınızı koymanız ya da 20 pound. Ne kadar üstüne ekstra bir para almak istiyorsunuz. Buradaki senaryoda bu ürün 15 pound'da diyelim. Ben 35 ya da 34'e satıyorum. Next diyorum ve ürünün satışını gerçekleştiriyorum. Listelemesini gerçekleştiriyorum. Eğer ben bu ürünü aynı şekilde eBay dükkanımda listeleyeceksem de Copy to eBay butonuna basarak eBay'de listelemesini sağlıyorum. Etsy'de aynı şekilde, Ecwid'de aynı şekilde. Tek yapmam gereken Copy to Ecwid diyorum. Diyelim buradaki senaryoda hesabınıza girişiyorsunuz ve listelemenizi yapıyorsunuz. Ya da aynı şekilde hangi dükkanda listelemeye çalışıyorsanız. Şimdi bu birinciydi. Yabella'da da aynı bir senaryo var. Kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra sistem otomatik olarak sizin dükkanınızı listeliyor. Dediğim gibi yine farklı yazılımlarla da bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki senaryoda yüzlerce yazılım var. Buradan ürünleri listeleyebiliyorsunuz. Daha yeni başladım. Örnek veriyorum. Bir 4 gün oldu. 6 tane sipariş gelmiş vesaire vesaire. Şimdi bu bir de ikincisi ürünler ücretsiz olarak nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar ben bu ürünün sattığını biliyorum. Bu ürünün sattığını bildiğim için bu ürünün fotoğraflarını, açıklamalarını bilgisayarıma indirmem gerekiyor. Bunun için bu fotoğrafları sağa tıklayıp lütfen bilgisayarınızı bu şekilde indirmeyin. Ekran kaydı, yani ekran görüntüsü alarak yapın. İster bunun için yazılımlar, yani Mac kullanıyorsunuz, Mac ya da farklı bir şey kullanıyorsunuz, bunu kullanın. Ya da ben örnek veriyorum Screenlight diye bir tool var, bunu kullanıyorum. Screenshot ve buraya tıkladığım zaman hop diye böyle fotoğraflar alabiliyor, düzenleyebiliyor ve bilgisayarıma indirebiliyorum. Böylelikle meta bilgilerini yakalamadığı için eBay'de hesabımda bir sınırlama koymuyor. Ya da örnek veriyorum, tabii ki farklı bir şey yapmak istiyorsanız o da ayrı bir konu. Ne yapmak istediğinizi tam bilmediğim için ve ürünlerin açıklamasını yine buradan geliyorsunuz, alıyorsunuz ve aynı şekilde ürünün açıklama kısmında alıyorsunuz ve eBay'e listeliyorsunuz. Böylelikle siz bu ürünü listelediğinizde, bu ürün satıldığında burada görmüş olduğunuz fiyat 29.80 48 ve şimdi geliyoruz en önemli kısmı. Ben tekrar ekran paylaşımını açıyorum ve bana burada yine yardım etmesini istiyorum yapay zekanın. Çünkü bu sefer de manuel olarak fiyatlandırma yapacağım ve yeni başlayanlar en çok hatayı burada yapıyor. Şimdi ben yine ekranımı paylaşıyorum son kez ve Selam, beni duyabiliyor musun?
Yes, I can hear you. You have shared your screen and it looks like you are on the Google AI Studio website.
Tamam.
Is there anything I can help you with?
Tamam. Türkçe konuşabiliyor musun?
Yes, I can speak Turkish. Is there anything you need help with in Turkish?
Tamam, konuş o zaman. Evet, Türkçe konuş. Video çekiyorum. Duyabiliyor musun?
Yes, I can hear you. I see that you are using an eBay fee calculator.
Tamam.
Do you have a question?
Okay, just can you speak with me in Turkish, please?
Okay, I understand. Let's continue in Turkish.
Hadi bakalım.
What do you need help? Tamamdır. Ne yapmamı istersin?
Tamamdır. Tamam, bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben tamam.
Tamam, anlaşıldı. Şu anda eBay
Şimdi beni dinle bir dakika dur.
Gördüğüm kadar. Tamam, seni dinliyorum. Şu anda UK eBay Fee Calculator kullanıyorsun değil mi?
Tamam. Şimdi ben burada bir ürün satacağım. Ürünün satış fiyatını 28'e satmak istiyorum. Ürün bana geliş fiyatı 15 pound. Burada gördüğün gibi ve İngiltere'de sattığım için eBay benden fee almıyor ve ürün 13 pound profit bırakıyor. Profit margin'da 46.43. Sence bu ürün gerçekten iyi mi? Fiyatını arttırmalı mıyım yoksa azaltmalı mıyım satış yapabilmek için? Dropshipping yapıyorum.
Anladım. Ürünü 28 pound'a satmayı planlıyorsun. Ürünün maliyeti 15 pound ve eBay sana 13 pound kar bırakıyor. Ayrıca kar, margin percent 46.43. Sen BU kar, I, I, M, I ve fiyatı arttırmalı mı yoksa düşürmeli misin diye soruyorsun. BU durumda satış yapabilmek için fiyatı artırıp azaltmamak tamamen sana kalmış. Belki daha fazla kar etmeyi hedefliyorsan fiyatı artırabilirsin. Peki sen BU kar yeterli MI?
Tamam, burada bizlere arkadaşlar kar yapmak istiyorsan fiyat arttır, daha çok satmak istiyorsan fiyatı düşür diyor. Biz de şu an %30 kar marjına çekiyoruz ki hem bu ürünü daha hızlı satsın hem de en önemlisi bana güzel feedback bıraksın. Böylelikle satış temposundan daha çok para kazanabilirim. Bu göstermiş olduğum yapay zekaların hepsi ücretsiz. Size vermiş olduğum yapay zekaların linki de belirli bir süreliğine kadar ücretsiz. Bu şekilde gösterdiğimi yapıp da satışlarınızı lütfen yorumlarda yazın. Benim bunlarla uğraşacak vaktim yok. Akın sen bana bunu yapabilir misin diye söylüyorsanız arkadaşlar aşağıda videonun vermiş olduğum eBay Dropshipping yazdığınızda size vereceğim bu dosya içerisinde hepsinin nasıl eğitiminin ücretsiz olduğunu ve hangi ürünleri listeleyeceğinize kadar da buradan ulaşıp siz de kendi ticaretinizi oluşturabilirsiniz. eBay, Amazon, Etsy hangi platformda satış yapmak istiyorsunuz? Tamamen ücretsiz ve burada satan ürünler bölümüne geldiğinizde sevgili arkadaşlar da Algoritmada bu satan ürünleri de sadece dosyaya tıklayarak indirip araştırmayla uğraşmak istemiyorsanız yapabilirsiniz. Bu sistemin de 7/24 sizin için çalışmasını ve görmüş olduğunuz gibi daha demin gösterdiğim gibi yüzlerce, binlerce hesabında sizin adınıza otomatik olarak çalışmasını isterseniz de sizlerin hesaplarınızı bu şekilde yönetebiliyoruz. Bunun için lütfen benimle randevu alın, görüşün. Eğer uygunsanız sizi bu programa dahil edeyim ve böylelikle sizlerin de hesabınızı 7/24 çalışmasını otomatik olarak sağlayayım. Daha ki bir sonraki videoya kadar yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve yapay zeka artık olayları çok farklı boyuta getirdi. Herhalde çok yakın bir zamanda da hiç bunlara da girmeden yapay zekanın sadece sizin için çalışmasını da göstereceğim. Ama ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.